Buradan rızkını kazanacak arkadaşlarımız olacak, kardeşlerimiz olacak. Buradan ben hepsine hayırlı kazançlar, hayırlı bol kazançlar diliyorum. Ve başkanımın da söylediği gibi Altındağ'ımızın da şehrimizin de ekonomisine katkı sağlamasını diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum değerli misafirler. Sağ olun.
Depremzede dükkan olması önemli olan.
Başkanım geleceğiz. Hayırlı uğurlu olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Neler söylemek istersiniz?
Ya sevgili arkadaşlar, o kadar kıymetli ki. Sağ olsun kıymetli başkanımla beraber açılışını yaptık geldik. Ben deprem bölgesinden geldiğinde bilmiyordum kardeşimin. Ama nihayetinde Altındağ şehrin en kıymetli bölgelerinden birisi ve bu en kıymetli bölgelerden birinde çok güzel bir mekanın açılışını yaptık.
Ünal abi aşağıdan.
Ve hem bölgemize hem şehrimize önemli katkı sağlayacak. Hayırlı olsun dedik. Buradan evlerine nasibini götürecek kardeşlerimize hayırlı bol rızıklar olsun dedik. İnşallah bundan sonraki süreçte daha da gelişmelerini göreceğiz, büyümelerini göreceğiz, istihdam sayısının artmasını göreceğiz. Yukarıda sohbet ettik, kardeşlerimiz ihracat yapmayı düşünüyorlar. İnanılmaz mutlu etti beni. İnanılmaz mutlu etti. İnşallah ihracat rakamlarını da takip edeceğiz. Onu bu ülkenin ekonomisine katkı sağlayacak rakamlara da geldiğini hep beraber göreceğiz inşallah. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Biz teşekkür ederiz.
Asım Başkan neler söylemek istersiniz?
Estağfurullah. Başkanımız söyledi ama ben de çok teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Burada tabii her işletme açılışı bizim için ayrı bir mutluluk kaynağı ama deprem bölgesinden gelmiş olmaları ayrı bir güzellik. Burası toptan ayakkabı ticaretinin yapıldığı Ulucanlar bölgemiz. Buraya da bir ayrı güzellik katacaklar kendileri. Hayırlı uğurlu olsun, bol bereketli kazançlar olsun. İnşallah çok istihdam sağlasınlar, çok kazanç sağlasınlar. Bunu da üretime geri döndürsünler diyorum. Çok teşekkür ediyorum ben de. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.